yapıyoruz. E aqui, eu ve ve eu e, gerçekten güzel olacak. Da, A, da Fernando, da agora Fernando, agora, agora o vivo. Giovannis. Agora é, o vivo. Merhaba. <sup> <Eu sup> <ben>, <laughs> Evet arkadaşlar, ben Hı. öbür ıı, e, kişilerle de paylaşayım. O meyve, o meyve şey yayını. Bu da nasıl paylaşacağım <laughs> onu da bilmiyorum ama evet. neyse daha sonra da öbür arkadaşlar da görürler. <gülüyor> Sanırım. <gülüyor> Maça hazırlanıyoruz. Böyle bir masa kurduk. Yemeklerimiz olacak, misafirlerimiz olacak ve bu zamanı sizlerle paylaşacağız. Daha da şey e, şey. güzel şeyler olacak. Bekliyoruz bakalım. Neler olacak. E, Brezilya'nın bu maçı alması gerekiyor. Hadi yani yok, yok. Alırsa güzel olur. Diğer Değil maça kalmaz. De, de, de. Maç öncesi de maç öncesinde sizlerle paylaşalım dedik. Ha? Mas eu da Evet. evet. Furkan El kanalımızı e, takip etmeyi unutmayın evet. arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Not Yayınlar not devam see. edecek. İnşallah bu maçı da alacak Brezilya. Bu da e, Difi. Biz DF olduğumuz için başkenti DF diyorlar. Burada e, ait Globo. Her ile ait ayrı bir Globo kanalı var. Globo burada en çok seyredilen kanal. Öyle söyleyelim. Bir dakika yine görüşmek üzere.